Son bilgileri Bulent Culcuoğlu'ndan alacağız. Bulent Culcuoglu yine Ermenistan okula saldırdı. Neler aktaracaksın bize?
Ermenistan ordusu sivil yerleşim yerlerine saldırmaya devam ediyor. Sivil yerleşim yerlerinin yanı sıra kamu binaları ve hatta daha önce mezarlıkları hedef almıştı işgalci Ermenistan ordusu ve son zamanlarda, son günlerde bu kez okulları da vurmaya başladı. Şu anda Mahsırlı köyündeyiz ve Mahsırlı köyünde Ermenistan ordusu tarafından vurulan hemen bir okul var. Kameraman arkadaşım Memiş Akçam ekranlara getirsin. Bakın, Ermenistan ordusu günlerdir sivil yerleşim yerlerinin yoğun şekilde top atışı, havan atışlarıyla ve zaman zaman da Smerç füzeleriyle vuruyor idi ki son özellikle on beş gün içerisinde okulları hedef almaya başladı ve işte şu ana kadar bu vurulan son okulla birlikte Ermenistan ordusu tarafından e, vurulan e, okul sayısı on beşe yükselmiş durumda. Bakın burası hemen Ağdam'ın Mahzınlı köyü ve Mahzınlı köyünün okuluna topçu saldırısı düzenlendi ve saldırıda can kaybı olmadı ancak okulda büyük hasar meydana geldi. Okulun bazı sınıfları kullanılamaz hale gelirken yine e, ekranlara şu anda geliyor. Okulun duvarında büyük bir e, delik açıldı ki top mermisinin tam düştüğü nokta işte e, o Mahsınlı köyü e, İlköğretim Okulu'nun içerisi. Ermenistan ordusu maalesef şu anda E, hedef gözetmeksizin rastgele saldırılarına devam ediyor. Okullar olsun, kamu binaları olsun, işte mezarlıklar olsun, neresi olursa o noktalara tankla, havan topuyla ve topçu atışıyla saldırılarını günlerde devam ettiriyor. Bu saldırıda Ermenistan ordusunun işgal ettiği Ağdam merkezinden yapıldı ve bu e, saldırıya da anında Azerbaycan ordusu karşılık verdi ve Ağdam'daki mevziler top atışlarıyla vurularak Ermenistan güçleri o noktada etkisiz hale getirildi. Yine kameraman arkadaşımla birlikte o vurulan okulun içerisindeki hemen bir e, bölümü daha ekranlara bakın getiriyoruz. Burada o şarapnel parçalarının isabet etmesi sonucunda e, işte o okulun içerisindeki e, kütüphanenin e, son hali. Bakın elimde hemen kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. İşte bakın bu şarapnel parçası öldürücü, yani e, güce sahip olan şarapnel parçası okulun birçok noktasına savrulmuş durumda. Zaten duvarlarda e, yoğun şekilde şarapnel parçası izleri e, vardı. E, Ermenistan ordusu eğitim yuvalarını da hedef almaya e, başladı demiştik ve şu ana kadar on beşe yakın e, okul e, Ermenistan ordusu tarafından e, top atışıyla, havan atışıyla e, vurulmuş e, durumda. Bu saldırıların büyük kısmı Ağdam ve e, Ağdere e, tarafından e, gerçekleştiriliyor ve e, Ağdam ve Ağdere'deki Ermenistan mevzileri de şiddetli şekilde Azerbaycan ordu güçleri tarafından e, vuruluyor. Maalesef şu anda sahada kaybeden ve e, ağır yenilgi alan Ermenistan ordusu dediğim gibi hem sivil yerleşim yerleri hem de okulları vurmaya devam ediyor. Yine kameraman arkadaşım Memiş Akşam'la birlikte hemen O, o vurulan e, top atışının isabet ettiği noktanın hemen yakınında bulunan iki e, noktayı da ekranlara işte getirecek. Burada zarar gören okulun içerisinde hemen bakın burada yine e, şarapnel parçalarından dolayı hemen bu sınıfa da bakalım. E, bakın şu anda hemen o cam parçalarından dolayı etkilenen alanlar var. Evet, işte e, Ermenistan ordusunun e, bir vurduğu okulu ekranlara getirdik. E, Ermenistan ordusu e, günlerdir hem kamu binaları hem de işte e, eğitim yuvalarında hedef aldı ki e, dediğim gibi özellikle birçok cephe hattında çok ağır yara aldı ve şu anda Ermenistan ordusunun birçok bölgeden çekildiğini ve Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'da adım adım ilerleyişin devam ettiğini hemen söyleyelim. Ermenistan ordusu da rastgele hedef gözetmeksizin okulları ve her yeri e, bu şekilde sivil yerleşim yerlerini vurmaya devam ediyor.